Vakıa suresi 11 ila 26. ayeti kerimeler. Bildiğiniz üzere Vakıa suresinin içerisinde cennet ayetleri de bulunmaktadır. Cennetin tasviri yapılmaktadır. Bu nedenle hepimizin en fazla okuduğu surelerden de bir tanesidir. Aynı zamanda rızık ve bollukla alakalı da okunması gereken surelerden birisidir. Ben şimdi burada sizler için 11. ile 26. ayeti kerimeler arasının önce Arapçasını okuyacağım, daha sonra Türkçesini yani mealini okuyacağım. Ve daha sonrasında konuyla alakalı iki tane hadis-i şerif okuyacağım ve en sonunda da ufak bir açıklama yaparak bu videomuzu da sonuçlandırmış, nihayetlendirmiş olacağız. Bu okumuş olduğum ayeti kerimeler Vakıa suresi içerisindeki cenneti tasvir eden ayeti kerimelerdir aynı zamanda. Bismillahirrahmanirrahim. Ulâikel mukarrebun fi cennatin naim. Sülletun minel evveline ve kalilun minel ahirin. Ala sururin mevzune müttekîne aleyha mütekabilin. Yatufu aleyhim vildanun muhalledun bi ekvabin ve ebarika ve ke'sin min ma'in. La yusaddaun anha ve la yunzifun. Ve fakiyetin mimma yetehayyerun. Ve lahmi tayrin mimma yeştehun. Ve hurun ayn ke emsalil lu'lu'il meknun. Cezaen bima kanu ya'melun. La yesma'un fiha lagven ve la te'thima illa kılen selamen selama. Sadakallahul azim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. İşte onlar nimetlerle dolu cennetlerde Allah'a en yakın olanlardır. Çoğu önce gelip geçmişlerden, birazı da sonrakilerdendir. Karşılıklı olarak mücevherlerle işlenmiş tahtlar üstüne oturup kurulmuşlardır. Çevrelerinde kaynaktan doldurulmuş testiler, ibrikler ve kadehlerle sonsuza dek hizmet sunacak gençler dolaşır. Bundan dolayı ne baş ağrısına tutulurlar ne de sarhoş olurlar. Beğendikleri meyvelerle ve canlarının çektiği kuş etleriyle. Güzel gözlü huriler, saklı inciler misali. Yaptıklarının karşılığı olarak orada ne boş bir söz işitirler ne de günaha sokacak bir şey. Sadece şu söz: size esenlikler, size mutluluklar. Azim olan Allah doğru söyledi. Konuyla ilgili de hadis-i şeriflerden Cennetlikler cennete girince bir kimse şöyle seslenir. Siz cennette ebediyen yaşayacak, hiç ölmeyeceksiniz. Hep sağlıklı olacak, hiç hastalanmayacaksınız. Hep genç kalacak, hiç yaşlanmayacaksınız. Hep nimet ve mutluluk içinde yaşayacak, hiç keder ve sıkıntı çekmeyeceksiniz. Müslim. Cennet 22. Diğer hadis-i şerifimizde de sizden cennetin en aşağı derecesinde olan birine Allah-u Teala veya bir meleği ne dilersen dile diyecek. O da bütün dileklerini söyleyecek. Kendisine kalbinden geçenlerin hepsini diledin mi diye soracak. O da evet diledim diyecek. Bunun üzerine o kimseye bütün dileklerin bir misli fazlasıyla sana verilecektir diyecek. Müslim. Ayrıca Ahmet İbni Hanbel Müsned'de de aynı hadis-i şerif bulunmaktadır. Değerli dostlar, sürekli olarak bildiğiniz üzere cehennem azabı ya da ateşle alakalı ayet-i kerimeler ve hadis-i şeriflerden de bahsediliyor. Bunlar da muhakkak olmalı, korku olmalı ki nimetlerin kıymeti daha fazla bilinebilmeli. Biraz da tabii ki cennet nimetlerinden de bahsetmemiz gerekiyor. Bununla alakalı sizin için bir video hazırladım. Umarım sizin için de faydalı olmuştur. Tabii ki dünya ölümlü ve fanidir. Çekilen bütün acılar, ıstıraplar, hüzünler bir gün mutlaka son bulacaktır. Fakat daha sonra hiç bitmeyen bir hayat başlayacaktır. Bu hayat ya cehennemde dünyadakinden besbeter, tarifsiz kederler içinde, güzellikte, neşe ve eğlence içinde geçecektir. Hesabını bilen insan elbette ölümlüyü bir yana itip ölümsüz hayatı seçer. Cennet aklın alamayacağı kadar tüm arzuların, hayallerin, eğlencelerin gerçekleşeceği ebedi bir mutluluklar ülkesidir. Öyleyse bu ebedi saadete kavuşmak için henüz elde fırsat varken rıza-i ilahiye matuf, cenneti kazandıracak güzel amelleri yapmamız gerekir. Rabbim bizleri işte size cennet, yapmış olduğunuz iyi amellere karşılık ona varis kılındınız diye seslenilir. Ayeti kerimesindeki Araf suresi 43. ayeti kerimesindeki muhatabı olan cennetine varis kıldığı kullarından eylesin. Amin. Tekrardan Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu diyorum. Hepiniz Allah'a emanet olunuz. Diğer videolarımda da görüşmek dileğiyle. Bu tarz videoların devamı için videoyu beğenip kanalıma da abone olursanız mutlu olurum. Tekrar görüşmek dileğiyle Allah'a emanet olunuz.